Yine bir eğri ailesinin diferansiyel denkleminin bulunması örneği. Örneğimiz şöyle. Yarıçapı bir birim olan çember ailesinin diferansiyel denklemini bulalım. Yarıçapı bir diyor. Merkezi nerede? Heh, işte merkezi belli değil. Mesela şurası bakın. İşte buranın x'i y'si belli değil. Dolayısıyla buraya biz C bir virgül C iki diyeceğiz. Merkezi C bir ve C iki olan yarıçapı bir birim olan şöyle bir çember. Tabi bu merkez bakın değişecek. Çünkü C bir ve C ikilerin ne olduğunu bilmiyoruz. Şurada olursa yarıçapı gene bir bakın. Şu. Burada olursa yine yarıçapı bir birim bu çember. İşte bu çember ailesinin diferansiyel denklemi isteniyor arkadaşlar. Öncelikle merkezi C bir, C iki olan çemberi genel olarak ifade etmeye çalışalım. Şöyle, bu çember denklemi nasıldır? Merkezi C bir, C iki'de olan, yarıçapı bir birim olan çember denklemi x eksi C birin karesi artı y eksi C ikinin karesi eşittir birin karesi yani bir. İşte bulduğumuz bu denklem merkezi herhangi bir C bir C iki noktasında olan yarıçapı bir birim olan çember ailesinin denklemi. Şimdi ise bizim bulmamız gereken bu çember ailesinin diferansiyel denklemini bulmak olacaktır. Evet, şimdi bu eğri ailesinin içerisinde C bir ve C iki gibi iki tane sabit var. O halde diferansiyel denklemi oluşturmak için iki kez türev alacağız. Birinci türevini hemen alıyorum. iki çarpı x eksi C bir artı iki çarpı y eksi C iki çarpı ikinin türevinden y üssü eşittir birin türevi sıfır. Bir kez daha türev alacağım. Şuranın türevini alıyorsunuz tabii. Ne gelecektir oradan? iki artı. Şimdi bakın burada bir çarpma var. Çarpmanın türevini alacaksınız. Birincinin türevi yani iki y'nin türevi çarpı y'nin türevi artı ikincinin türevi çarpı birinci. Birinci dediğim iki çarpı y eksi c iki çarpı y'nin ikinci mertebeden türevi eşittir sıfır. Şimdi yapmamız gereken, şuna isterseniz bir diyelim.
Buna da iki diyelim. Buna da üç diyelim. bir, iki, üç denklemlerinden, eşitliklerinden C bir ve C ikiyi yok edeceğiz. Buralarda söyledim ya daha önce de, öğrencinin kendi becerisiyle ilgili olan bir şey. Bir şekilde bu üç eşitlik arasından C bir ve C ikiyi ne yapacak öğrenci? Yok edecek. Şimdi ben şöyle bir yöntem deniyorum arkadaşlar. Ee, ikinci denklemden, bakın, ikinci denklemden x eksi C biri çekiyorum. X eksi C bir ne olur? Şunları öbür tarafa atacaksınız. İkileri de sadeleştirdiğinizde eksi y eksi C iki çarpı y'nin türevi olur. Bakın. Bunu bulduğum bu eşitliği birinci denklemde yerine yazacağım. Yani şunu yapacağım. Şurada x eksi C bir var ya. X eksi C bir gördüğüm yere bunu yazacağım. Şöyle yapalım. Eksi y eksi C iki çarpı y'nin türevi karesi, bakın yukarıda, artı y eksi C ikinin karesi eşittir bir. Düzenlerseniz ne olacaktır? Y eksi C ikinin karesi çarpı y'nin türevinin karesi artı y eksi C ikinin karesi eşittir bir. Henüz işimiz bitmedi. Neden? Hala bak C iki sabiti duruyor orada. Buradan bakın şuradan şöyle bir şey yapalım. Y eksi C iki parantezine alıyorum bu eşitliği. Y eksi C ikinin karesi parantezine alırsanız y'nin türevinin karesi artı bir eşittir bir olur. Buradan da y eksi C ikinin karesini çekerseniz bir bölü bir artı y'nin türevinin karesi elde edilir. Bulduğum bunu üçüncü denkleme bakalım şimdi. Bakın burada üçüncü denklemde ne var? Y eksi C iki var. Değil mi? Heh.
Burada da y eksi c iki var. Bu y eksi c ikiyi ne yapacağım? Öbür denklemde yerine yazacağım. Şöyle yapacağım yani. iki, İsterseniz onu bak şöyle altta bir yazalım. Bak ta en yukarıda. Yazıyorum şimdi onu. iki artı iki y'nin türevi çarpı y'nin türevi artı iki tane y eksi c iki çarpı y iki üssü eşittir sıfır. Bu üçüncü denklemdi. Bir de elimizde, hadi şuna da dört diyelim şimdi. üç ve dört var. üç ve dördü ortak düşünerek e, C ikiyi yok etmeye çalışacağız. Aşağıdaki üçüncü denklemden y eksi c ikiyi çekip yukarıda yerine yazmayı e, şey yapacağım, deneyeceğim. Aşağıdan y eksi c ikiyi çekelim. Tabi burada biraz işleri pratik yapacağız. İkiler sadeleşecek bakın. Eksi bir artı y'nin türevinin karesi bölü ikinci mertebeden türev olur. Evet, şurayı dikkatlice bakın. Şuraya böyle gelecek. Şimdi bunu ne, ne yapacağım şimdi? dörtte yerine yazacağım arkadaşlar. Dördüncü denklemde yerine yazacağım. Dördüncü denklemde yerine yazdığımda şöyle bir şey gelecek. Ee, eksinin karesinde bak şurada yerine yazıyorum arkadaşlar. Eksi bir artı y'nin türevinin karesi bölü ikinci mertebeden türev kare eşittir bir artı bir artı y'nin türevinin karesi. Evet. Aslında işimiz bitti. Ancak bunu bu şekilde bırakmak istemiyorum. Biraz düzenleme yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir düzenleme yapalım. İçler dışlar çarpımı yapalım. Tabii şu eksi şu kareden dolayı ne olacak? Artıya dönüşecek. Şöyle yapıyorum. bir artı y'nin türevinin karesinin karesi bölü ikinci mertebeden türevin karesi eşittir bir bölü bir artı fonksiyonun türevinin karesi eşittir tekrar. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. bir artı y'nin türevinin karesi çarpı. Bak şöyle çarptığımızda ne gelecek? Şuranın küpü olacak. Eşittir diyelim o halde.
İkinci mertebeden türevin karesi. Evet, yeter. Artık bunu fazla uzatmaya gerek yok. Elde ettiğimiz diferansiyel denklem bu. İsterseniz bu diferansiyel denklemin derece ve mertebesini de söyleyelim. Mertebemiz kaç? Şuradan dolayı iki. Derecemiz şu kuvvetten dolayı ikinci. Dolayısıyla diferansiyel denklem ikinci mertebeden, ikinci dereceden bir diferansiyel denklemdir arkadaşlar.